Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Çok kıymetli izleyenlerimiz, sevgili kardeşlerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ramazan-ı Şerif'e bir gün kaldı. Yarın inşallah sahura kalkacağız ve ilk teravih namazımızda kılacağız. Bu sohbetimizde, bu dersimizde Kur'an-ı Kerim'in iniş sırasına göre 10. suresi olan, Kur'an-ı Kerim'deki diziliş sırasına göre 90. suresi ve 30 ayet-i kerimeden oluşan Fecr suresini sizlere en kısa ifadelerle anlatmaya ve anlamaya birlikte çalışacağız. Cenab-ı Hak lisanımızı hatalardan korusun, muhafaza eylesin. Mekke'de inmiş bir suredir Fecr suresi. Adını surenin birinci ayetindeki kelimeden vel fecr, fecir vaktine yemin olsun ki diye başlayan birinci ayet-i kerimeden almıştır. Tan yerinin ağarmasına Cenab-ı Hak, daha doğrusu orucun başladığı vakte, sabah namazının girdiği vakte, günün ilk anlarına, ilk zamanlarına yemin ederek başlamasıyla bu sure Rabbimizin bir lütfu olarak Hz. Muhammed Mustafa'ya, ümmeti Muhammed'e ihsan edilmiş, ikram edilmiştir. <clears throat> Surede üç ana konu işlenmektedir. Birincisinde peygamberleri inkar eden toplumların başına gelen hadiselerden bahsediliyor. Ad kavminin, Semud kavminin, Firavun'un hayatlarından özet ve onların sonlarının akıbetlerinin ne olduğu bize hatırlatılıyor. İkinci bölümde Allah'ın insanları çeşitli yollarla imtihan etmesi, insanlardaki mal tutkusu, bencillik duygusu ele alınıyor. Üçüncü ana konu olarak da kıyamet halleri ve ahiret hayatı hatırlatılıyor ve hepimiz, dolayısıyla bütün insanlar uyarılıyor. Evet, başlayalım ayet-i kerimeleri izah etmeye. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Vel fecr.
Fecir vaktine, güneşin doğmasına doğru olan vakte yemin olsun ki ve leyalin aşr, 10 geceye yemin olsun. İkinci ayet-i kerimede böyle bir ifade var. Ve şef'i vel vetr, çifte ve teke yemin olsun. Evet, bunlar enteresan ifadeler değerli kardeşlerim. Bir de velleyli izâ yasr, ve geceye geçtiği zaman, yürüdüğü zaman, seyrettiği zaman geceye yemin olsun. Hel fî zâlike kasemun lizi hicr. Bunda akıl sahipleri için bir yemin var, bir değer var, bir önem var. Öyle değil mi diye Allahu Teala soru soruyor burada herkesin dikkatine sunarak bütün bu fecrin, 10 günün, çift ve teklerin, yürüyen, seyreden, devam eden gecenin önemini bize böylece dikkatlerimize sunmuş oluyor ve bunda akıl sahipleri için bir yemin var değil mi buyuruyor. Tabi çok uzun uzun izah edilebilecek ayetler, diğer ayetlerden de ilham alarak dolayısıyla bu ayetleri uzun uzun anlatmak mümkün olabilir. Ama biz mealini kısaca böyle açıklamasını yapmakla yetinelim diye düşünüyorum. Ancak şimdi Ramazan'la da alakalı olarak değerli kardeşlerim, sahur vakti geliyor. Yarın akşam inşallah Ramazan'ın ilk sahuruna kalkacağız. Sabahın önemi, geceden sonra gündüzün başlamasının önemi, gündüz günle beraber, günün yeryüzünü aydınlatmasıyla beraber başlıyor. Gündüz yapılacak çok işler var. Gündüz çalışma vaktidir. Gündüz maişet temini içindir. Gündüz aynı zamanda Ramazan günlerinde oruç tutma zamanıdır. Gündüz içerisinde fevkalade işler oluyor. Devletler yönetiliyor, milletler sevk ve idare ediliyor. İnsanlar çalışıyor, kazanıyor, yoruluyor. Daha önceki ayetlerde de, surelerde de şimdiye kadar anlattıklarımızda da bu konulara temas etmiş idik. Hemen arkasından 10 günle ilgili bir konu geliyor. Bu 10 gün nedir? 10 gün hakkında 3 görüş var tefsir kitaplarımızda. Bir, Zilhicce ayının ilk 10 gününe burada Allah yemin ediyor, dikkatlerimizi çekiyor deniliyor. Hocalarımızın bazısı bu görüşteler. Nedir Zilhicce ayının 10 günü? Hac günleridir malumunuz. Zilhicce ayının ilk 10 gününde hacılarımız mübarek beldelerde olurlar. Önce hac için hazırlıklar yapılır. Sonra ihrama girer, Arafat'a çıkarlar. Sonra Müzdelife ve Mina ibadetleri olur. Kurban kesilir, şeytan taşlanır, ihramdan çıkılır, Kabe tavaf edilir vesaire ve bayram günleri olur. İşte bunlar çok önemli 10 gündür deniyor. Bundan başka gene senenin ilk 10 günü kastedilmiştir diyor bazı müfessirlerimiz. Muharrem'in ilk 10 gününü kastediyorlar ki bunlar da çok değerli günlerdir malumunuz. Üçüncü bir 10 günden gene bahseden müfessirlerimiz var. Onlar da Ramazan ayının son 10 günü burada kastedilmektedir. Çünkü bu Ramazan'ın son 10 gününde Kadir Gecesi gizlidir ki bu Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı, dolayısıyla Peygamberimizin peygamber olduğu, ümmeti Muhammed'in ümmetlik döneminin başladığı ve çok değer verilen, hatta müminlerin bu günleri iyi değerlendirmek için itikafa girdikleri çok önemli günlerdir. Arkasından da bayram edilmektedir malumunuz. Bunların hepsi doğrudur. Hiçbirisi olmaz diyemeyiz. Hepsinin görüşüne saygımız vardır. Dolayısıyla Allah bize önemli günleri hatırlatıyor. وَالشَّفْعِ وَالْوَتْرِ diye bir enteresan bir ayet-i kerime var. Çifte ve teke yemin olsun. Burada doğrusu benim de en çok beğendiğim, öyle diyeyim. Hepsi güzel ama bir sürü görüşler var. Fazla uzatmadan söylemek istiyorum. Tek olan Allah'tır. Vahidül Ahad. Birdir. Her şeyi yaratan O'dur. Onun tekliği çok önemlidir. Evet, O her şeyi çifter çifter yarattığını Kur'an-ı Kerim'de bizlere açıklamaktadır. Dolayısıyla çiftlerden meydana gelen nesiller, her varlığın neslinin devam etmesi bu şekilde mümkün olmuştur. Tekim Adem Aleyhisselam önce tek yaratılmış cennette ama daha sonra eş olarak Havva anemiz yaratılmış ve ona eş olarak Nasip olmuş. Birbirleriyle muhabbet içerisinde cennet hayatı yaşarken şeytanın, iblisin tuzağına düşmüşler ve böylece yeryüzüne gönderilmişler. Şeytan da tek değildir. Şeytanın da çocukları vardır. Şeytan, herkes için ayrı bir şeytan vardır buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O halde şeytanlar da çoktur. Tek olan, bir olan Allah'tır. Diğer varlıkların genelde tamamı, hepsi evet, şef dediğimiz çiftlerden oluşmaktadır. Hayatları, nesilleri öyle devam etmektedir. وَالْلَيْلِ اِذَا يَسْرِ, gece devam etmekte. Gündüz gibi gece de seyir halindedir. Hiç durmamaktadır. Yani zaman hep devam etmektedir. Zaman hep akıp gitmektedir. Zaman zaten dünya içindir, dünyalıklar içindir. Zaman bizim içindir. Ahirette Cenab-ı Hakk'ın bildirdiğine göre evet, zaman mefhumu ahirette bulunmamaktadır. Onun için vefat edenler gidiyorlar, bekliyorlar. Ta Adem peygamberden beri bekleyenlerle bugün vefat edenlerin arasında da pek bir fark olmadığı bildirilmektedir. O halde zaman bizim için. Bu zamanı iyi değerlendirmemiz, zamana riayet etmemiz vurgulanmaktadır diye düşünüyoruz bunları. Evet, bütün bunlar hepsi akıl sahipleri için birer ibret olmak üzere yeminle vurgu yapılan bilgiler, ifadelerdir. Bunlar önemlidir. Bunlara dikkat ediniz, kafanızı bunlara yorunuz, bunları düşününüz. Bunların yapanı, edeni Allah'tır. Bizler de onun birer kulu, varlığı olarak ubudiyet vazifesiyle vazifeliyiz. Elem tera keyfe feale rabbuke bi'ad. Hz. Muhammed Mustafa'yı yalanlayan, onun peygamberliğini kabul etmeyen müşriklere hitaben Cenab-ı Hak sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ey Muhammed, sen görmüyor musun? Yani insanlara da bu hitap, herkese bu hitap, inanan, inanmayan bütün insanlara hitap. Rabbin Ad kavmine ne yaptı? Sonra İrame zâtil imad, öyle bir kavimdi ki onların sütun direkleri, çok muazzam direkleri olan bir medeniyetin inşaatları çok muazzam olan ileri bir medeniyetin insanlarıydı. Elleti lem yuhlak misluha fil bilad.
İşte o beldelerde yaşayan insanlar, onların misli benzeri de yoktu. İri yarı, çok kültürlü, gelişmiş sanatları bilen, medeniyetleri çok inkişaf etmiş, kalkınmış insanlardı. İrem Bağları diye meşhurdur. Ansiklopedilere baktığınız zaman daha net bilgi alırsınız. Tefsir kitaplarına baktığınız zaman da geniş açıklayıcı bilgilere kavuşursunuz değerli kardeşlerim. Ne oldu onlar? Hepsi helak oldu gittiler. Sonunda ahlaksızlık yaptılar. Peygamberi Hud Aleyhisselam'ı dinlemediler. Allah da onları helak etti. Bu hatırlatılıyor. Mekke'nin insanları zaten bunları biliyor. Bunların hikayelerinden bahsediliyor aralarında. Allah da bunu onlara hatırlatıyor. Ve Semud, şimdi Semud kavmine geldi. اَلَّذ۪ينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ. Vadilerde kayaları oyarak evler yapan, iş yerleri yapan, öyle bir medeniyetin insanlarıydı onlar. Çok muazzam eserleri hala bugüne ulaşmıştır onların. Onlar ne oldu? Onlar da gittiler, helak oldular. Çünkü peygamberlerine inanmadılar. Allah'ı bırakıp putlara taptılar vesaire hataları yüzünden helak olup gittiler. Ve Firavun zil evtad. Firavun, kazıklı Firavun derlermiş buna. Yani zalim bir insan, ahlaksız bir insan, çok mağrur bir insan. Onun için böyle bir ifadeyle anılıyor. Evtad diye, kazıklarla işkence yapan Firavun'a deniliyor. Bunlar kötü lakaplardır değerli kardeşlerim. Hiç kimse böyle kötü isimlerle, lakaplarla anılmayı istemez. Ama bunları unutturmamak için Allah Kur'an-ı Kerim'de onları lakaplarıyla beraber anıyor. Şunu düşünmekte fayda var. Böyle insanlar, bu gelip geçmiş, Kur'an'da kötü hallerinden bahsedilen insanlar, kavimler, zalimler hiç dua almazlar. Kimse onları övmez, methetmez. Değil mi? Onlar sevilmezler. İsimleri bile çocuklarına verilmez. Bu önemli bir bilgidir. Bunu takdim etmek istiyorum hepinize. اَلَّذ۪ينَ تَغَوْ فِي الْبِلَادِ. İşte bütün bu Ad, Semud kavmi, Firavun'un kendisi ve aveneleri hepsi ne yaptılar? Azdılar, azgınlık yaptılar ve cezalarını çektiler. فَاَكْثَرُوا ف۪يهَا الْفَسَادِ. Onların çoğu fesattı, günahkardı. İyilik değil, kötülük yapıyorlardı. فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ. Dolayısıyla hak ettikleri azabı Allah onların üzerine kamçı gibi indirdi. Kamçı acı veren bir şeydir. Vurulduğu zaman insana, hayvana eziyet olur. İşte kamçıya benzetiyor. Onlara Biçilen son kötü akıbet, verilen azap kamçıyla dövülmek gibi bir şey oldu başlarına gelen felaketler. İnne rabbeke lebil mirsad. Şüphesiz Rabbin herkesi gözetliyor. Zaten hepimiz de gözetleniyoruz. Bunu hep biliyoruz. İnfitar suresinde de çok güzel ifade edilir. Kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun ayetleri bize Allah'ın hususi görevlendirdiği, yaptığımız iyi ve kötü işleri yazmamızı emrettiği ve onların da görevinden başka bir şey yapmadıkları melekler bizim hep yanımızda, sağ tarafımızda iyiliklerimizi, sol tarafımızda da hatalarımızı, kötülüklerimizi yazan melekler defterimize kayıtlar yapıyorlar. Devam edelim. فَاَمَّا الْاِنْسَانُ. Değerli kardeşlerim, burada birinci bölümü bitirdik. Şimdi ayrı bir konuya sanki geçiyoruz. Kur'an-ı Kerim'in böyle güzel bir metodu vardır. Böyle kısa kısa bölümler halinde hep gözümüzün önüne getirir Cenab-ı Hak olayları. Anlamamız daha kolay olur. Taze sanki duygu, bilgiyle yeni bir konuyu gözümüzün önüne getirmiş olur. Bu da o kabil. فَاَمَّا الْاِنْسَانِ, insana gelince bütün insanlar. اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَاَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي اَكْرَمَنِ. İnsan ne zaman Rabbi tarafından bir imtihana çekilir, o sınanır daha doğrusu ama bazen de iyilikle sınanır. Feekramehu, bu ayet bunu anlatıyor. Feekramehu, iyilikle sınanır, nimet verilir, makam mevki verilir. İşte arzu ettiği şeylere kavuşur. O insan o zaman mutlu olur, huzurlu olur ama maalesef ne yapar? Feyekulu Rabbi ekramen. Bunu bana Rabbim verdi der. Demesi lazım zaten. Ama ve emma izâ mebtelâhu rabbuhu fekadere aleyhi rizkahu feyekulu Rabbi ehanen. Rabbi bazen de nimetleri elinden alarak veyahut da arzu ettikleri şeye erişemeyerek onları mahrum ederek imtihan eder. Allah'ın iyilikle ve sıkıntıyla imtihan etmesi Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetlerinde de güzelce anlatılmaktadır. Bu da o şekilde kısa bir ifadeyle gözümüzün önüne geliyor. O zaman ne olur sıkıntıya düştüğü zaman? Rabbim bana ihanet etti der. Rabbim beni zelil etti der. Başıma gelenleri Rabbim bana niye verdi diye bu sefer isyana kalkışır, gereksiz duygulara kapılır, lüzumsuz sözler söyler ve günaha girer. Halbuki sabretmesi gerekirdi. Şunu da cümle arası söyleyelim değerli kardeşlerim. Hiçbir nimet de devamlı değildir. Hiçbir sıkıntı da devamlı değildir. Biz bir imtihan dünyasında yaşadığımız için nimetler de geçicidir, sıkıntılar da geçicidir. Sabretmek önemlidir. Kella bella tukrimunel yetim. Evet, burada hayır siz yetime ikram etmiyorsunuz diyor. Allahu Teala bir önceki surede de yetimlerle ilgili bahsetmişti. Değil mi? Velleyli izâ yağşâ suresinde orada Mekke'nin insanların bilhassa kölelere, yetimlere, fakirlere çok kötülük ettiklerinden, mesela Ebu Bekir Efendimiz gibi güzel insanların da hiçbir karşılık beklemeksizin iyilik ettiklerinden bahsediyordu, onları methediyordu. İşte burada gene benzer bir vurgu yapılıyor. Yetimlere siz ikram etmiyorsunuz. وَلَا تَحَاطُّونَ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. Evet, miskini doyurmayı, yani fakiri doyurmayı teşvik de etmiyorsunuz. Halbuki onların rızkı zenginlerin kazançlarındadır. Böyle bir taksimat vardır. Dolayısıyla zenginler mali ibadetleri yaparak çok sevap kazanırlar. Fakirlere verilmeyen bu nimet zenginlere verildiğine göre zenginler Allah'ın emrettiği şekilde zekatlarını, sadakalarını, dolayısıyla hayır hasenatlarını yaparak fakirlere el uzatacaklar, onlara yardımcı olacaklar, onların mutluluğunu paylaşacaklar ve böylece de mali ibadetleri yaparak çok ecir ve sevap kazanıp Allah'ın verdiği nimete şükretmiş olacaklar. İşte bunu yapmadıkları için Allah onlara, hepimize, herkese hatırlatmada bulunuyor. Ve te'kulûne turâse eklen lemma. Bir de mirası da helal haram demeden yiyorsunuz diyor Allah, ikaz ediyor. Doğru. Miraslar bilhassa kız çocuklarına verilmiyor. Bu Araplarda da böyle bir adetti o zaman. Ama maalesef bugün günümüzde de bu kötü adet devam ediyor. Kız çocukları mahrum ediliyor. Halbuki ölüm hak, miras helaldir. Allah'ın verdiği bu nimeti kullar birbirinden, kardeşler birbirinden esirgememelidir. Allah burada herkesi uyarıyor değerli kardeşler. Her hak sahibine hakkını vermek gerekir.
Ve tuhibbunel mâle hubben cemma. Ve siz diyor Allah malı çok seviyorsunuz. Mal aslında Allah'ındır. Mülk Allah'ındır. Her şey Allah'ındır. Bize verilenler hem bir imtihan anlamına geliyor hem de geçici nimetlerdir. Biz onlarla imtihan olduğumuzu bilelim. Onlarla iyilik yaparak çok sevap kazanabileceğimizi, kazanmak durumunda, mecburiyetinde olduğumuzu bilelim. İşte bunları hatırlatarak Yüce Mevlamız bizim hiç gereksiz yere mala çok düşkün olduğumuzu burada vurguluyor. Halbuki o mal hiç kimsenin malı da değildir. Allah'ın malı, Allah'ın mülküdür. Biz sadece onlardan istifade ederiz veya iyilik yaparak onlardan ecir ve sevap kazanırız. Kella izâ dükketil ardu dekken dekka. Evet, burada değerli kardeşlerim, Yüce Mevlamız şimdi bir üçüncü bir bölüm bu, son bölüm daha doğrusu, 30. ayete kadar konuyu gene farklı bir mecraya çekerek dikkat edin diyor, hayır diyor, uyarıyor bizi. Yer çok fena bir şekilde parçalanacak, paramparça olacak. وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا. Evet, ve Rabbin de meleklerle beraber saf saf melekler durmuş haldeyken ve tam manasıyla itaatte ediyor haldeyken Rabbin gelecek. Rabbinin rahmeti, nimeti erişecek. Kimlere? وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ يَوْمَئِذٍ يَتَذَكَّرُ الْاِنْسَانُ وَاَنَّا لَهُ الذِّكْرَى. O gün cehennem de getirilecek. Herkesin gözünün önüne konacak ve kötülük yapanların aha burada azap görecekleri onlara gösterilince tabii ki kötülük yapanlar, defterine kötülükleri yazdıranlar müthiş bir korkuya kapılacaklar. İnsan o zaman hatırlayacak. Ne yaptığını, ne ettiğini, kalitesini, değerini o zaman kendisi takdir edecek. İşte Allahu Teala bütün bunları bize şimdiden hatırlatıyor. Ölmeden önce, o hallere, o durumlara gelmeden, o durumları görmeden önce bize bunları hatırlatıyor ve bizi uyarıyor değerli kardeşlerim. Yekulu, o zaman kötü insanlar, kafirler, müşrikler, münafıklar, edepsizler, hayasızlar, öyle diyelim, diyecekler ki ya leyteni gaddemtu li hayati, keşke ben tekrar bir hayata dönebilsem, hayatı tekrar baştan yaşayabilsem diyecekler. Bunu arzu edecekler ama dönüş yok. Nitekim hiç ölen kimse geri gelmiyor. Ahiret hayatı başladıktan sonra da dünya hayatının tekrar gelmesi mümkün görünmüyor. فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ. O gün hiç kimseye Özellikle azap edilmez. Herkes ne yaptıysa onun karşılığını görür. Ve la yusiku vesâkahu ehad. Onun vurduğu bağı başka biri de vuramaz. Allah o gün hiç kimsenin konuşmasına izin vermeyecek. Ayet-el Kürsi'de de bu beyan edilmektedir. Ancak Allah'ın izin verdiği kadarıyla konuşabilecek. O halde Cenab-ı Hakk'ın vurduğu bağı kimse vuramaz diye böyle bir acayip bir ifade var. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Burada değerli kardeşlerim, Yüce Mevlamız, biz nefis sahibiyiz ya, evet ruhu var Mevlamızın bize emanet ettiği, bizi canlı tutan ruhu var. O ruh çıkınca biz ölü oluyoruz, ölüyoruz. O ruh varken biz hayatta kalıyoruz, canlı sayılıyoruz. Ama bir de bizde nefis var. Bu nefis de çok önemli bir nesnedir. Nefis burada kişilik demektir benim anlayabildiğim kadarıyla. Herkesin bir ismi var, değil mi? Bir kişiliği var, bir nüfus cüzdanı var, bir aidiyeti var, bir vatandaşlık numarası var. Düşünün, değil mi? Vatandaşlık numarasını nereye gidersek gidelim, girdiğimiz zaman kompütüre, bilgisayara hemen bizim bilgilerimiz çıkıyor ortaya. İşte bu nefis, kişilik. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ama bu nefisler makam makam, mertebe mertebe, derece derecedir. Evet. Radiye, merdiye, mülhime, mutmainne vesaire bir sürü tasavvuf kitaplarında anlatılan nefisler var. Burada vurgulanan nefis mutmain nefis. Yani huzura kavuşmuş bir nefis. Olgunlaşmış bir insanın nefsi. Allah bu seviyeyi, bu mertebeyi hepimize nasip eylesin. Dolayısıyla iyilere hitaben, olgunlaşmış insanlara hitaben Allah bu ayeti kerimede ey olgunlaşmış, huzura kavuşmuş nefis sahipleri diyor. İrci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Sen Rabbine dön, gel diyor kendi sanki hani kucağını açmış anne gibi şefkatli, merhametli ki, anne şefkati ne ki? Allah şefkati, merhameti 100 parçaya böldü. Bunun bir tanesini cümle annelere, cümle varlıklara, değil mi? İyilere dağıttı. Onunla insanlar kendisine veya hayvanlar kendisine ne kadar düştüyse o nispette şefkatli ve merhametli davranıyor. Ama 99 tanesini katında tuttu. İşte merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbimiz Merdiye mertebesine, huzura kavuşmuş nefis sahibi olan insanlara hitaben Rabbına gel, Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razısın diyerek böyle bir güzel ifade kullanıyor. Bu çok hoşuma gidiyor doğrusu. Elbette bütün müminlerin de hoşuna giden bir seviyedir bu. Allah bu mertebeyi, bu seviyeyi, bu kaliteyi, bu dereceyi hepimize nasip eylesin. Sevdiklerimize de nasip eylesin. Sonunda son iki ayet fedhuli fi ibadi, kullarım arasına gir ve duhuli cenneti, ve benim cennetime gir buyuruyor. İbaddan maksat iyi kullar, abid kullar, ubudiyete mazhar olmuş, kulluk vazifelerini yapmış başta peygamberler, onların sahabeleri, ehli beytleri, evet alimler, salihler, veliler, kanlarını Allah rızası için akıtmış şehitler, hayır hasenat sahipleri, ilim irfan erbabı, gönlünde sevgi, saygı olan, değil mi, güzel insanların hepsi Allah'ın sevdiği kullarıdır. İşte fedhuli fi ibadi, bu sevdiklerimin arasına gir diye daveti, çok güzel bir davet. Allah bu davete mazhar olmayı ve bu davete icabet ederek Mevlamızın sevgili kullarının arasına girmeyi bize, sevdiklerimize nasip eylesin ve bizi hepimizi cennetine kabul eylesin inşallah. Efendim dinlediğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden Ramazanınızı tebrik ediyor. Cenab-ı Hakk'ın sağlık, afiyetle nice Ramazanlara, 3 aylara eriştirmesinde dua ve niyaz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.